Herkese merhaba sevgili dostlarım. 31 Mayıs İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında 2 altılı ganyan mevcut, fakat bizler 4. koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız. Şöyle bir baktığımda yine ön plana çıkardığım takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanlara ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum. Günün dördüncü koşusu saatler 15.30 gösterdiğinde ikinci altılı ganyan 1600 metre çim pistte 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesiyle başlamış olacak ve günün en zor ve en kalabalık tuttuğum koşularından bir tanesi olan bu koşuda ben ilk şansı son yarışını kazanmıştı. 7 numaralı Dark Planet'e vereceğim. Saadettin Boyraz idaresinde favorimdir. Rakiphanesinde ise 8 numaralı Little Frankel oldu değerli izleyenler. Bu kez şeytanın bacağını kırabilecek kapasitedeki aprantisiyle ihmal edilmemeli. Bu ikilinin dışına ise 11 numaralı Rocket Scenes yine Vedat Abış'ta ihmal edilmeyecek bir diğer sürpriz şansındaki safkanım oldu ve daha sonrasında küçük kuponlarda yine son olarak 4 numaralı Rocket Fuel bir diğer istikrarlı yarışlarıyla ihmal edilmemeli değerli izleyenler. 7, 8, 11 ve 4 numaralı safkanların ardına geniş kuponda çizgi arkasında 3 ve 9 numaralı safkanlarda değerlendirmeye alınabilir. 7, 8, 11, 4 çizgi 3, 9. Günün 5. koşusuna baktığımızda ise dişlere mahsus 4 yaş Araplar çim pistte mücadele verecek ve alternatif bankomuz 3 numaralı Ulu Arat oldu. Son yarışında tecrübeli safkanların ardının önünde sentetik pistte yine formunu koruduğunu düşündüğümüz bu safkan bizleri yanıltmamıştı. Bu kez yine Eray Çizik idaresinde koşuya katılacak kısa mesafe çim pistte alternatif bankomuzdur. Rakip hanesinde ise 4 numaralı Selcan Hatun ve 2 numaralı Kılıç Aslı en yakın rakipler olacaktır. 3 çizgi 4 2. Günün bir diğer 6. koşusuna baktığımızda ise Grup 2 merakla beklenen İsmet İnönü koşusunu 2000 metre çim pistte 6 İngiliz atının mücadelesiyle izleyeceğiz değerli izleyenler. Şöyle bir baktığımda bu kez rakiplerine göre rövanş koşusunda 4 numaralı Go Hero'nun ben bir adım önde olduğunu düşünüyorum değerli izleyenler. Yarış hayatının ilk startından beri çok farklı bir isim olduğunu göstermişti. Son yarışında da bizleri yanıltmamıştı. Halis Karataş da bu kez yine çok iddialı olacaktır. 4 numaralı Go Hero. Fakat ben kafanızı karıştırmamak adına yine 1 numaralı Burgaz ara sonrası kazanmış olduğu yarışta daha sonrasında yine sentetikten çime gelecek 2 numaralı Vincitore, Sprinter Zafer Ateşi yaşına rağmen güzel koşmakta. Maximus Boy ve Zala Bey ise yine bir diğer bu Grup 2 mücadelede adından söz ettirebilecek kapasiteler değerli izleyenler. Ben 1 numaralı Safkan'dan 6 numaralı Safkan'a kadar şans verdim. Fakat Go Hero bir adım önde olduğunu belirtmek isterim ve geçiyorum. Günün 7. koşusu bir diğer merakla beklenen kısa vade 9 özel bir koşu sentetik pistte koşulacak. Günün ikinci alternatif bankosu 6 numaralı My Private oldu.
Gökhan Kocakaya da koşuya katılacak bu isim bu kez çok iddialı koşacaktır. Son yarışını bence ölçü almayın. Sentetikte de farklı koşabilen bir safkan bu. Çok formda. Bence bu koşuyu da kazanma başarısı göstermek isteyecektir etkili jokey ile. İkinci alternatif bankomuz 6 numaralı My Private'ın rakiplerine bakacak olursak 3 numaralı Gracia Senior ve 5 numaralı Mr. Jiggles çizgi arkasındaki bir diğer safkanlar. 6 çizgi 3-5. Günün 8. koşusu ilk defa start alacak Arap safkanların şart bir mücadelesinde ise günün bankosunu da burada değerlendirdik değerli izleyenlerimiz. Zira çalışmaları muazzam olan ve bugün için 10 numaralı Tomar'ın ben Gökhan Kocakaya'la yarış hayatının ilk startını kazanmasını bekliyorum. Develi ekürüsüne ilk birinciliğini Gökhan Kocakaya'la getireceğini düşündüğüm 10 numaralı Tomar'ı günün bankosu olarak değerlendirdik sevgili dostlarımız. 10 numaralı Tomar bizde geçilmez. Günün son koşusuna baktığımızda ise handikap yarışta 2+2 olarak sizlere 4 safkan önereceğiz. Bunlardan ilk olarak son yarışını ölçü almadığımız ekürlerden 4 numaralı Horus Mehmet Kaya'da bu kez farklı koşacaktır kısa mesafede. Rakip hanesinde ise 10 numaralı Kılıç Mehmet yine formunu koruyan bir diğer çim pistteki bir diğer şanslı safkan. 4-10 14 küçük kuponlar için yeterli olabilir fakat çizgi arkasında sürpriz olacaksa eğer ben 9 numaralı Başaydın ve 14 numaralı Tarsus Şelalesi'nden olacağını düşünüyorum değerli izleyenler, hafif kilosuyla. 4-10 çizgi geniş kuponda 9 ve 14 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Bugün için İstanbul 2. Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce.